Merhaba, Chery Plaza Kocaeli Kaya'dan Deniz ben. Sizlere bugün Omoda 5'in dış tasarımından bahsedeceğim. Haydi gelin birlikte göz atalım. Omoda 5'in dikkat çekici ön kısmında geniş ve agresif ön ızgara araca dinamik bir görünüm kazandırırken bu ızgarayı çevreleyen keskin hatlar ve sportif detaylar modern ve cesur bir duruş sergiliyor. LED farlar sadece estetik değil, aynı zamanda güvenlik açısından da üstün performans sunuyor. Yan profile geçtiğimizde akıcı ve zarif hatlar aracın güçlü duruşunu destekliyor. Ayrıca büyük ve şık jantlar Omoda 5'e sportif bir karakter katıyor. Yüksek omuz çizgisi hem estetik hem de işlevsellik açısından önemli bir detay olarak öne çıkıyor. Arka kısımda Omoda 5'in geniş ve güçlü duruşu dikkat çekiyor. LED stop lambaları modern bir tasarıma sahip ve aracın genel estetiğini tamamlıyor. Entegre arka spoiler ise sportif bir hava yaratıyor. Farklı renk seçenekleriyle her zevke hitap eden Omoda 5, detaylara verilen önemin göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Omoda 5 dış tasarımıyla hem şıklığı hem de gücü bir araya getiriyor. Modern çizgiler, dikkat çekici detaylar ve üstün işçilik ile bu SUV yollarda fark yaratmak için tasarlandı. Sizleri Omoda 5'i keşfetmek için Chery Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. Bir sonraki aracımızda görüşmek üzere.